Hayır, daha öncelerde de katıldık. Mevcut bağlantılarımızı sürdürebilmek ve potansiyel olarak potansiyel gördüğümüz müşterilerle ilişkilerimizi kuvvetlendirmek. Düşünüyoruz ve karşıladığımı söyleyebilirim. Tabii ki. 2 senede bir yapılıyor fuar ve teknoloji artık üstel bir büyüme gösteriyor. 2 senede bir çoğu müşterilere bu tarz görsel olarak anlatabilme fırsatımız olmuyor. Bu sayede hem görsel olarak daha sıcak bir ortamda aktarmak için güzel bir fırsat. Markamızın tanınırlığı iyi seviyede ancak ister istemez yeni gelen yeni jenerasyonlar için güzel bir fırsat. Kendileri de görüyorlar. Onların da bizi genel olarak görmesi açısından güzel bir imkan sağlıyor bize.